Alzheimer'ı yıllardır hep beyinde biriken proteinlerin hikayesi olarak duyduk. Peki ya asıl suçlu, bizi koruması gereken bağışıklık sistemimizin ta kendisi ise? Bugün Nature Reviews Neuroscience dergisindeki çığır açan bir derlemeyi temel alarak Alzheimer'a dair bildiğimiz, belki de doğru bildiğimiz her şeyi baştan sorgulayacağız. Şimdi isterseniz önce bildiklerimizle başlayalım. Alzheimer dendi mi, yıllardır hepimizin aklına beyinde biriken o iki meşhur protein gelirdi, değil mi? Amiloid beta plakları ve tau yumakları. Bütün hikaye neredeyse tamamen bu ikilinin etrafında dönüyordu. Ama işte son yıllarda her şeyi değiştiren bir şey oldu. Genom çapında yapılan araştırmalar inanılmaz bir gerçeği ortaya çıkardı. Alzheimer riskini en çok arttıran genetik faktörlerin çoğu beyin hücrelerinde değil, bağışıklık hücrelerimizde aktif. İşte bu oyunu tamamen değiştiren, denklemi baştan yazmamızı gerektiren bir bulgu. Peki bağışıklık sistemi bu işin neresinde? Bunu anlamak için onun beyinle olan ve aslında tüm hayatımız boyunca süren ortaklığına bakmamız gerekiyor. Bu daha biz doğmadan başlayan çok eski bir ittifak. Düşünün, gençlik yıllarımızda beynimizin hassas devrelerinin kurulmasına yardım ediyor. Yetişkinlikte bir nöbetçi gibi onu koruyor. Yani bağışıklık sistemi her zaman orada. Ama yaşlandıkça bu sadık müttefik yavaş yavaş yoruluyor, gücünü kaybediyor ve hatta bazen aşırı tepkiler vermeye başlıyor. İşte bu duruma, yani vücutta sürekli devam eden o düşük seviyeli iltihaplanma haline immün yaşlanma diyoruz. Alzheimer patlak verdiğinde ise yaşlanan bu bağışıklık sistemi sadece zayıflamakla kalmıyor, adeta kendi içinde bölünüyor. Sanki bir iç savaş çıkıyor. Bazı hücreler umutsuzca beyni korumaya çalışırken diğerleri kontrolden çıkıp yanlışlıkla kendi dokularımıza saldırmaya, yani dost ateşine başlıyor. Peki bu savaşın tam merkezinde kim var? Beynin kendi yerleşik bağışıklık hücreleri, mikroglialar. Bakın, normalde bu hücreler harika bir iş çıkarır. Adeta birer temizlik görevlisi gibi etraftaki amiloid plaklarını temizlerler. Biz buna koruyucu mod diyoruz, bilimsel adıyla MGND ya da DAM. Ama işte Alzheimer'da işler değişiyor. Bu görevliler bir anda kundakçıya dönüşüyor, ortalığı ateşe verip kronik bir iltihap başlatıyorlar. Bu zararlı moda da TIM diyoruz ve bu mod maalesef sinir hücrelerinin sonunu getiriyor. Ama savaş alanında tek başlarına değiller. Vücudun genel bağışıklık ordusundan, yani periferden T hücreleri, B hücreleri, monositler gibi bir sürü farklı oyuncu da beyne sızıyor. Ve işin ilginç yanı, bu oyuncuların her birinin de hem iyi hem de kötü bir yüzü var. Bazen durumu düzeltmeye yardım ederken, bazen de yangını körükle gidiyorlar.
İyi ama bu iyi niyetli askerler nasıl oluyor da bir anda taraf değiştiriyor? İşte burada kilit bir kavram devreye giriyor. Bağışıklık yorgunluğu. Düşünün, yıllarca süren aralıksız bir savaşın ardından bağışıklık hücreleri kelimenin tam anlamıyla tükeniyor. Tıpkı bitap düşmüş bir asker gibi artık dostu düşmandan ayırt edemez hale geliyorlar.
Ve bu trajedinin tam ortasında hepimizin bildiği o meşhur genetik risk faktörü var, APOE4. APOE4 sanki bir ana şalter gibi bağışıklık sistemini koruyucu moddan çıkarıp zararlı moda geçiriyor, hücrelerin beyni temizleme yeteneğini baltalıyor ve yaşlanma sürecini hızlandırıyor.
Şimdi eğer sorunun temelinde yoldan çıkmış bir bağışıklık sistemi yatıyorsa, bu aslında bize tedavi için yepyeni ve heyecan verici bir kapı aralıyor. Belki de hedef almamız gereken yer sadece beyin değil, bağışıklık sisteminin kendisidir.
Yani artık strateji sadece beynindeki plakları temizlemeye çalışmak değil. Yeni oyun planı, vücudun kendi muhafızlarını, yani bağışıklık sistemini yeniden eğitmek. Onu bir düşman olmaktan çıkarıp tekrar bir koruyucu haline getirmek. Bu da elbette kişiye özel bir yaklaşım gerektiriyor. Önce hastanın bağışıklık profilini çıkar, sonra zararlı hücreleri susturup faydalı olanları canlandır ve son olarak bütün sistemi yeniden dengeye oturt.
Ve bunlar artık sadece birer teori değil, klinik çalışmalarda deneniyor. Kanser tedavisinde devrim yaratan immünoterapi yaklaşımları şimdi Alzheimer için yeniden tasarlanıyor. Buradaki amaç o yorgun düşmüş ama aslında iyi niyetli bağışıklık hücrelerinin üzerindeki frenleri kaldırarak onları yeniden savaşa dahil etmek veya zararlı iltihap sinyallerini doğrudan engellemek.
Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Beyinde geçen bir hastalığı anlamak için artık sadece beyne bakmak yeterli değil. Alzheimer sadece bir nöron hastalığı olmayabilir, tüm vücudu ilgilendiren sistemik bir bağışıklık sorunu olabilir. Ve bütün bunlar bizi gerçekten temel, sarsıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Alzheimer, iltihaplanmaya yol açan bir beyin hastalığı mı, yoksa asıl problem kendini beyinde gösteren bir bağışıklık sistemi hastalığı mı? İşte bu sorunun cevabı, gelecekte milyonlarca insanın hayatını değiştirebilecek tedavilerin rotasını tamamen yeniden çizecek. Düşünmeye değer, değil mi?